Eskişehir'de on altı Eylül tarihinde Murat Dal'ın öldürülmesiyle ilgili tutuklanarak hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istenen ve tutuklanan Deniz Ö ile kardeşi K S Ö'nün ifadelerinde maktulün evlerine silahla geldiğini ve kendilerine ateş ettiğini söylediği öğrenilirken, savcılık iddianamesinde iki kardeşin tasarlayarak canavarca hisle veya eziyet çektirerek kasten öldürme suçundan mahkemeye sevk edildiği öğrenildi. Olaya ilişkin iddianamede yer alan adli tıp raporunda gece çıkan arbedede Murat Dal'ın vücuduna dört merminin isabet ettiği, diğer yandansa boğuşma sırasında sekiz ölümcül bıçak darbesi aldığı yapılan otopsi sonucunda belirlendiği belirtildi. Ayrılmak istediğini söyledikten sonra hem kendisinin hem de ailesinin Murat Dal tarafından yoğun şekilde tehdit edildiğini belirten Deniz Ö'nün Eskişehir Cumhuriyet Başsavcılığına verdiği ifadede "Murat'tan ayrılmak istediğimi söyledim. Evimize gelip oğlumun apartman girişinde bulunan motosikletine zarar verdi. Daha sonra annemin evine giderek orada ikamet eden kardeşim Kemal Selçuk Ö'yü dışarı çıkarttı. Kanal boyuna götürerek kardeşimi darp etti. Hem beni hem de ailemi rahatsız ederek tehdit etmeye başladı. O tarihten itibaren tehditleri devam etti. Beni tehdit ettiği için iki bin yirmi bir yılında uzaklaştırma kararı aldım. Beni tehdit ettiği için kararın uzatılması için talepte bulunamadım ve şikayette de bulunamadım dediği öğrenildi. Yaşanan olayın öncesinde annesinin psikolojik ve fiziksel şiddet gördüğünü iddia eden Merve Kaplanlar yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Biz buradan e, uzaklaşmak adına Aydın'a gitmiştik. Aydın'dan geri döndüğümüzde kendimizi korumak adına uzaklaştırma kararı aldık. Aldığımız karar sonucunda e, Murat devamlı işte erkek kardeşimi onun kafasına kurşunu doldururum, işte bacağını sakat bırakırım diyerek annemi tehdit etti ve annem de korktuğundan kaynaklı geri çekmek zorunda kaldı. Ya canıyla tehdit ediliyordu. Hem canıyla hem kendi çocuklarıyla tehdit ediliyordu. Bunu hangi anne olsa o şekilde yapardı. O yüzden geri çekmek zorunda kaldık.